19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik Bayramı şimdiden tebrik ediyorum. Belediyemizin bu konuyla ilgili konserleri, faaliyetleri olacak. Burada inşallah sizleri görmek istiyorum.
Bu eser Bursa'yı taçlandırmış. O açıdan Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burayı görmeden Bursa'yı gördüm demek mümkün değil. Burayı görmeden Anadolu'da Türk tarihini bildim demek mümkün değil.
Kendi yerli milli tohumlarımızın gelişmesi adına böyle bir çalışmaya başladık. Burada önemli olan dikkat çekmek ve bu dikkat çekmeyle birlikte hem bunu üretmek ve üretirken de vatandaşla birlikte bunu paylaşmak, bilinç oluşturmak. Geçtiğimiz yıl yapmış olduğumuz bu dağıtımı bu yıl daha geliştirdik. Bunlar tabii bahçelerinde, bahçesi olmayan balkonunda, saksısında yetiştirebileceği bir ürün. Yine bizler bu fideleri bundan sonraki süreçte özellikle köylerimize, köy muhtarlarımıza dağıtarak oralarda da bunların yaygın bir şekilde kullanılmasına vesile olacağız. Bir ay boyunca dolu dolu kültürel faaliyetlerde bulunduk. Ve bu faaliyetlerin ilginç enstantaneleri de değerli fotoğraf severler tarafından, fotoğraf sanatçılar tarafından ölümsüzleştirildi. Yani güzel kareler ortaya çıktı. Ve bunu da iki farklı derecede diyelim, drone ve dijital fotoğraf olarak iki farklı kategoride bir yarışma tertiplenmiş oldu. 558 fotoğraf 145 kişi tarafından yarışmaya katıldılar. Drone fotoğrafı kategorisinde birincilik ödülü Ahmet Aslan, Hatay. Sayısal yani dijital kategorisinde Ömer Koşukavak, bizim fotoğrafçımız, Bursa. Tebrik ediyoruz.